Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Başak Yıldırım. Bugün sizlerle Kırmızı Oda dizisinin sevilen karakterlerinden biri olan Sadi'yi konuşacağız. Panik bozukluk ve çocukluk çağı travmaları, bunlardan bahsedeceğim. Bilindiği üzere Kırmızı Oda son zamanların en çok izlenen dizilerinden birisi. Ve bu dizinin bu kadar beğenilmesini sadece oyuncuların sergilemiş oldukları başarılı performanslara bağlamak hata olur. Aslında insanlar o odada kendilerinin ya da çevrelerinden birilerinin hayat hikayelerini buluyor olma ihtimalleri yüksek. Dizinin özellikle yaşanmış gerçek hayat hikayelerinden oluşması ve bir psikiyatristin kaleminden çıkması etkisini daha güçlü hissettiriyor. Gelelim her hafta evimize konuk olan bu karakterlerden Delikanlı Sadi. Küçük yaşta babasının annesini katletmesiyle bir bakıma hem yetim hem öksüz kalan, üvey anneleri ve kardeşleriyle yaşamaya başladığında ise sevgi göremeyen, dışlanan, fiziksel ve duygusal şiddete maruz kalan, en sonunda da sokaklara düşen bir çocuk. Düşünsenize, o yaşta bir çocuk bunları yaşarken neler hissetmiş olabilir? Çocukluk çağı, hayata hazırlık aşamasında ilk deneyimleri elde ettiğimiz, ben kimim sorusunun cevaplarının temellerinin atıldığı ve ebeveynlerimizle kuracağımız ilişkilerle dünyanın bizim için nasıl bir yer olacağını öğrendiğimiz bir dönem. Dünya güvenli bir yer mi? İnsanlara güvenebilir miyim? İşte bu önemli iki sorunun cevabını çocuk yaşayacağı ya da tanık olacağı olaylarla anlamlandırır. Eğer ki çocuğun savunma mekanizması yeterince gelişmemişse yaşayacağı ilk travmatik olayda maalesef kendini çaresiz ve yalnız hissedecek. Travmatik olaylar ne kadar erken yaşta yaşanırsa maalesef etkisi de o denli ağır olacaktır. İşte bu noktada Sadi küçük bedeniyle başa çıkmaya çalıştığı bu travmatik olaylarla savaşırken aslında kendisine ileride sıkıntı yaratacak olan hastalığa yenik düşmüş olacaktır. Genellikle travmatik olaylardan sonra kişilerde bilişsel, duygusal, sosyal, davranışsal gibi pek çok alanda gelişimi olumsuz etkileyecek durumlar söz konusu olur. Ve özellikle yeme bozuklukları, cinsel işlev bozuklukları, obsesif kompulsif bozukluk, anksiyete bozuklukları, depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, maddi kötü, kötüye kullanım gibi pek çok rahatsızlığın ortaya çıktığını görüyoruz. İşte bu noktada Sadi'nin başına gelen de temel anksiyete bozukluklarından biri olan panik bozukluk. Panik bozukluktan önce panik ataktan bahsetmek istiyorum. Panik atak birdenbire ortaya çıkan, zaman zaman kendini tekrarlayan, kişiyi dehşete düşürecek kadar yoğun sıkıntı ya da korku yaşamasına sebep olan nöbetlerdir. Birdenbire ortaya çıkar, aniden şiddetini arttırır ve on dakika içerisinde pik seviyeye ulaşır. Ortalama ise on ile otuz dakika sürdükten sonra belirtilerin yavaş yavaş kendiliğinden geçtiğini görürüz. Peki bu esnada ne tür belirtiler ortaya çıkar? En başta göğüste bir sıkışma, daha sonra kalp çarpıntısı, terleme, titreme, soluğun kesilmesi, galiba kafayı yiyeceğim, çıldıracağım, kontrolü kaybedeceğim korkusu ve en sonunda ölüm korkusu.
Kişilerde bu belirtiler çıktıktan sonra panik bozukluğa geçelim. Panik atakla beraber kişiler atak geçirmediği sürede acaba yeniden atak olacak mıyım endişesini yoğun bir şekilde yaşarlar. Sonrasında da galiba öleceğim, çıldıracağım, kendimi kaybedeceğim, felç olacağım galiba düşünceleriyle birlikte kişi sürekli üzüntü halindedir. Ve bunları yaşamamak adına davranış değişikliklerine giderler. Ne tür davranış değişiklikleri yaparlar? Kişiler yanında genellikle tansiyon aleti taşırlar, su taşırlar, bazı yiyecek ve içecekleri yemekten vazgeçerler. Spor yapmazlar, işe gitmezler, temizlik işleriyle uğraşmak istemezler. İşte biz buna panik bozukluğu diyoruz. Panik bozukluğu toplumda yüz kişinin üçünde ya da dördünde görülüyor. Kişiler kalp krizi geçirdiğini zannedip acile koşuyorlar. Yapılan tüm testler sonucunda durumun fiziksel değil tamamen psikolojik olduğu ortaya çıkıyor. Peki tedavisi nasıl oluyor? İlaçla beraber terapi. Özellikle bilişsel davranışçı terapi bu noktada çok önemli. Sadi de yaptığı tüm testlere rağmen bir netice alamamış, en sonunda da psikiyatriste gitmiştir. Ve terapi sayesinde ataklar geldiğinde bununla nasıl başa çıkması gerektiğini, çocukluk çağından beri getirdiği travmaların üstesinden gelmeyi terapisi sayesinde başarmıştır. Unutmayalım, çocukluktan itibaren yaşadığımız her şey bizimle beraber yürümekte. Ve bu noktada içimizdeki çocuğa şefkat göstermeyi ve kendimizi sevmeyi unutmamak gerekiyor. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.